Merhaba, burada Roblox oynuyoruz. Ne Yasin var? Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi
Kas Simulator yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın oyun bu. LAB Strongman Simulator. Buraya yazarsınız. Arkadaşlar ben aşağı kodlar bırakacağım. O kodlar sayesinde de şuradan codex yapıp buradaki kodları yazacaksınız arkadaşlar. Ben aşağı kodlar bırakacağım böyle. 6 tane kod var büyük ihtimalle. Yani kaç tane kod varsa codex açıklamaya yazacağım arkadaşlar siz. O oyunu tabi Roblox'a indirip LAB Strongman Simulator buraya yazarsanız oyuna girersiniz. Oyuna girerseniz ve buradan arkadaşlar codex ben aşağı bir kaç tane yok kaç tane kod varsa onu yazacağım arkadaşlar. Siz de oyundan aynısını makara yazarsınız. Şimdi oyuna ilk girdiğiniz zaman böyle nasıl söylesem cüce. Yasin yanıma gel. Öl yanıma gel. Öl Yasin yanıma gel. Öl Yasin yanıma gel. Yasin. Yasin şu an hiçbir şey taşıma. Taşıma, ben oyunu anlatayım. Arkadaşlar şimdi oyuna ilk başladığınız zaman böyle cüce olacağız.
Bir şey taşıyayım mı?
Bakın arkadaşlar. Bakın siz bunun gibi böyle zor taşıyacaksınız da görüyor musunuz? 6 tane taşıyor ama zor taşıyor. Çünkü kasları yok. 2 tane para alıyor. Arkadaşlar böyle 6 tane biz biliyorsunuz ki bakın bu şekilde taşıyorsunuz.
Ben 6 tane kanalizasyon.
Bir sus, bir sus, bir sus, bir sus. Bir tane arkadaşlar, bir tane. Arkadaşlar bir tane bakın, bir tane var ya. Bir tane böyle böyle yavaş yavaş taşıyacaksınız siz. Böyle bir tane yavaş yavaş para kazanacaksınız. Enerji kazanacaksınız bakın arkadaşlar. Taşıyacaksınız şu şekilde. Şuradan enerji kazanacaksınız. Bu enerji sayesinde gidip şuradan bakın buradan. Oha adama bak çok basit. Buradan gaz kazanacaksınız. Ondan sonra kaslarınızı attıktan daha çok taşıyacaksınız. 6 tane falan taşıyacaksınız diyeyim. Abartınız.
Berat beni göster.
Arkadaşlar oyunda mesela diyelim ki 6 tane taşıyanlar var, böyle çok yavaş taşıyor. O ben bunları nasıl bırakacağını bilmiyorlar bakın. Buna bastığınız zaman 5 tane oluyor. Yani bundan 5 tane oluyor. Bastığınız zaman 4 tane oldu bak şu an. Bakın 3 tane oluyor. Bak 2 tane oldu. Bir tane oldu ve bir tane daha basarsam biter büyük ihtimal. Aynen bitti. Bakın arkadaşlar burada şeyler de var. Ördekler daha çok çok para veriyor tabii ki de. Bakın daha çok para veriyor. 320 veriyor. Tuvaletler var bakın burada. Tuvaletler tabii siz taşıyamayacaksınız. O kadar kaslı olamayacaksınız. Tuvaletler bunu böyle yapacaksınız.
Bana bak, beni göster.
Arkadaşlar burada 50 kas 100 kas yaptıktan sonra şuna basılı tutun.
Berat bütün her şeyi bana ver.
Sus bir sus bir sus sus sus. Şuna basılı tutun ve bunu taşıyın arkadaşlar. Ve şuna basın. Arka tarafa geçin ve yeni haritaya geçiyorsunuz. Kas yapmanız lazım. Bu yeni haritada arkadaşlar bakın burada petler var. Bu petler sayesinde peti aldıktan sonra arkadaşlar buradan pete girip petin üstüne tıklayıp 2 diyorsunuz yani. Böyle olacak. Buna böyle yapıyorsunuz. Ve daha çok para geliyor yani size. Ondan daha çok geliyor. Bu sefer soda taşıyacaksınız. Yok, bunlar taşıyacaksınız işte. Bir tane falan taşıyacaksınız siz çok güçlü olamadığı için. Böyle bayağı para verecek petten aldığınız için. Pet aldığınızdan dolayı taşıyacaksınız burada, bayağı taşıyacağım. Burada böyle bir kas yapacağım, böyle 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 kas yapacağım, böyle böyle bak arkadaşlar bu gittikçe artıyor. Ondan sonra Böyle kaç kas yapacağız? 100 200 kas yaptıktan sonra arkadaşlar. Ya 100 ya 200 arkadaşlar. Ya 100 falan ya 200. O sonra şuna E'ye basılı tutun ve bunu geri doğru itekleyin. Arkadaşlar ne oluyor? Yok yok oğlum, aynı yer bak burası. Heh. Arkadaşlar oyunda buraya geleceksiniz. Tabi siz burada bir tane taşıyabileceksiniz falan. Böyle bir tane yavaş yavaş taşıyacağım, böyle yavaş yavaş. Ama ben 6 tane böyle 5 tane alıyorum tabi kaslı olduğum için. Böyle götüreceksiniz arkadaşlar. Bak az götürdüğünüz daha çok enerji taşıdınız ve gidiyorsunuz, kas yapıyorsunuz. Burada da büyük ihtimalle 300 kas yok, kas değil lan, kas. 300 kas yapıp ya da 400 kas yapıp oha daha az gidiyor eskisinden. 400 ya da 300 kas yaptıktan sonra sunu taşıyacaksınız arkadaşlar. Tabi biz yaptık. Gelsin gel ya, ilerle. Yanıma gel, ilerle.
Öyle mi?
Şu E'ye basılı tutacaksınız arkadaşlar. 300-400 kas yaptıktan sonra bunu taşıyacaksınız böyle. Bunu bırakacaksınız. O sonra buraya geleceksiniz. Oha adamı taşıdığına bak. Aa bakın biz bundan sonra geçemedik arkadaşlar bak. Burada kaldık biz değil mi yaz? Bunu taşıyamıyoruz. Çünkü kasımız yani çok güçlü değiliz. Büyük ihtimalle ya 500 ya 600 kas yapacağız.
Berat geliyorum dur.
Bakayım E'ye basılı tutayım bir deneyeyim. Bakın arkadaşlar uçuruyor beni. <laughs> Aa uçuruyor. Bakayım adam taşıyabilecek mi? Yok adam buldu. Biz burada kalmıştık. Tamam. Şimdi buradan ya kaç tane aldım? 3 tanesini zor taşıyorum. Bir tanesini bıraktım. 2 tane. Bir tanesini bıraktım, bir tane. Taşıyabiliyorum şu an. Çok güçlü değilim tabi. Bunlar güçlü. 7K oldu bak. Bak arkadaşlar burada hep yeni haritaya geçtikten sonra şu petler alın arkadaşlar bak. Yere hep yeni A yazsın. Bakın arkadaşlar Yasin Kral 12B. <laughs> 12B'ye gidiyor. Yasin 9 yaşında 12B. Allah Allah. Arkadaşlar bakın burada pet alın. Bunlar tabi alamıyorsunuz. Bunlar Robux'lu. Bunları alamıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada pet alın. Petleri alın. Aldıktan sonra gidin peti takın. Daha çok para kazanıyorsunuz. Daha çok para kastığınız için buradan geliyorsunuz. Kas yapıyorsunuz böyle. Tak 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 tak. Aşağı arkadaşlar 6 tane büyük ihtimal 6 tane kod var. O 6 tane kodu koyacağım arkadaşlar büyük ihtimal. Kaç tane kod varsa o kadar yazacağım aşağı açıklamada. Siz kodlara oyun girip codes yerinden kodları yazacaksınız. Şunları falan kazanacaksınız. Bir tane de iki tane de pet kazanacaksınız falan. Adamlara bak, o ne yapıyor bak. Manyak bak. Yasin bir tane mikrofonu oraya yaklaş ki sesin daha çok gelsin.
Evet. Bir.
Oha Yasin Kral 12B. Bir tanesini zor taşıyor ya. Garibim. Dur bakayım ben kaç tane taşıyacağım. İki tane taşıyabiliyorum. Bir tanesini bıraktım. Bir tane taşıyabiliyorum. Yasin'i geçeceğim bak. İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin. İyi izleyin bakın Yasin'i geçtim, gördünüz mü? Yasin'i geçtim, ben kazandım.
16K 16K. Gidip Borkut'a, bakın şuraya Borkut'a gidip kas yapacağız.
Ben de bekle, ben de kas yapmaya geldim.
Baksana adam çok kaslı. Kas, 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 kas. Ya ben böyle çok hızlı kasamayacaktım çünkü ben Codex aldığım için. Şunu sayesinde çok hızlı kasıyorum arkadaşlar. Tabii siz açıklamada Codex'leri yazacağım ben. Oyuna girip oynayabilirsiniz.
Açabiliyoruz da orayı.
Evet arkadaşlar bakın bu oyun bu. LAB Strongman Simulator. Videoyu durdurup yazarsanız büyük ihtimalle ve oynarsınız. Çok eğlenceli bir oyun. Biz Yasin'le açıkçası oyuna girdik, bırakmadık bir daha oyunu. Değil mi? Çok eğlenceli çünkü.
Hesabı da buraya koyalım. Berat.
Bekle ben kas yapıyorum Yasin. Bakın arkadaşlar bu arada hep kas yaptığınız zaman şunlar artıyor. Yani daha çok paraya ihtiyacınız var. Bakın gittikçe bakın şunlar artıyor, gördünüz mü? Enerji artıyor yani. Ama mesela bak 2.19K oldu. Bizde 25K var. Bak gittikçe artıyor, gördünüz mü? Ama kas taşıyorsunuz bak. Kas yapıyorsunuz bak. Şu an var ya benim 481 kasım var. Kaskım var. Bu arada ben güçlendim ha baksana. Dev oldum ben Yasin. Bana bak bir. Geçil önümden. Baksana ben dev oldum. Önümden geçilmiyor çocuk ya. Almış önüne oyuncağını.
<laughs>
Oy 14K. Hele şu oyuncağı taşıyabilir. Bakın arkadaşlar bakın bunları da taşıyabiliyorsunuz. Tabi kas yaptıktan sonra gelip bunları taşırsınız. O mesela bak ben bundan bir tane alıyorum. Vallahi taşıdım. Speed noodle'ım ben. Bizim şey Big noodle. Bak gidiyorum Yasin. Adam var ya adam. Adam çok güçlü ya. Adam acayip güçlü. Getirdim ben 19K kazandım.
O ben de dev oldum Berat. Berat.
Ben daha çok devim. He he.
48.
Ben daha çok devim arkadaşlar. Kasın kas. Kasın kas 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 kas. Bak gittikçe artıyor bak geliyor. Bak gittikçe artıyor. Bak kas bak göreyim ben kas yapıyoruz.
O ben de
500 kas oldu bak bak bak. Gördün mü?
alırsın oğlum onu.
Hele bakayım taşıyabilecek miyim? Bekle taşıyabilecek miyim?
Alırsın.
Bekle bir. Bekle bekle bekle. Bekle bakayım.
Hadi o.
Bakayım. Yok uçuruyor beni bu. <laughs> Yasin sen nereye bakayım? Yasin daha çok uçurur. Yasin deneme. Yasin dene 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 dene.
Ben kas yapacağım.
Sen de mi kas yapacaksın? Arkadaşlar büyük ihtimal 600 kas yaptıktan sonra bunu taşıyabiliriz. Yoksa hiçbir şekilde taşıyamıyoruz.
Hadi.
La adam yani.
3 tane aldım. Bırak ya, oha ya, içine girdi ya benimkiler. Bu ne ya, bırakmıyor. Oğlum beni götürüyor lan adam. Ben bıraksana, ben anladım çok güçlüsün. Hop. Hastayım ha artistik. Gel gideyim şunları taşıyalım. Hadi gel bakalım şunları taşıyabilecek miyiz? Bundan kaç tane alabiliyoruz? Bundan 3 tane alabiliyoruz. Taşıyamıyorum, bıraktım. 2 tane zor taşıyorum, bıraktım. Falan. Şunları bir deneyeyim. Oha bunu hiç taşıyamıyorum, bakayım. Hiç kadar o beni taşıyor. Şunu deneyeyim. Oha basketbol. Taşıyamıyorum. Neyse.
Bana mı diyor?
Tamam. Oyundan niye çıktın Yasin? Arkadaşlar Yasin oyundan çıkmayı becerdi. Yasin. Yasin. Konuşamadım. Yasin. Ben Stinger Noodle'ım, gördün mü bak. Stinger Noodle. Hop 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 kaslıyım. Oha ben 524. Oğlum gidip kas yap. Bak aldıktan sonra gidip kas yap.
Çok kolay rahatlıkla taşıyorum lan.
Oha adam ne yapıyor adam? Manyak. Manyak bak manyak. Aha üstüne ne çıkarma sen kal ha. E dur hele Yasin'in üstüne çıkın. Yasin'in üstüne çıkın. Yasin. Oha Yasin. Oha Yasin. <laughs> Adam bizi götürüyor. Arkadaşlar adam bakın arkadaşlar bu süresi bitiyor. Diyorum ben gaz kazanıyorum. Hayır hayır onu ben kazanacağım. Hayır hayır hayır. Hayır. <laughs> Yasin ben aldım.
<laughs> Bana
Sıcaklık bastı lan. Acaba havalar çok sıcak ya. Değil mi? Yanıyoruz biz açıkçası burada. Değil mi lan?
Hela.
Yasin hala demeyi beceriyor arkadaşlar. 42 kayım Yasin, göreyim de sen. Yasin bir tanesini zor taşıyla. Garibimle. Garibimle. O sen adam da taşıyıp biz taşıyamayız. Yasin ben kazanacağım. Yasin. Yasin adamı ben kazandım, gördün. <laughs> Arkadaşlar büyük ihtimal 600 kas yaptıktan sonra yani şey yapabiliyoruz. 600 kas yaptıktan sonra galiba şey yapabiliyoruz. Yasin 600 kas yap. Yasin yap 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 yap. 600 kas. Yap yap yap. 600 kas yap. 600 kas yap.
Ben gidiyorum finişe.
Oha adama bak, ne yaptı lan bu? Bir saniye oğlum. Bitirme. Baga girdi oyun. Arkadaşlar ben böyle kaç tane kod varsa aşağı açıklama kısmına linkine yazacağım, oyuna giriyorsanız.
Oo.
O oyun bakın. LAB Strongman Simulator yazar oynarsınız. Çok güzel, çok eğlenceli. Bize ilk defa girdik oyuna, çıkmadık değil mi Yasin oyundan?
Vay da ben söylemiştim.
Yani Yasin bulmuş oyun. Açıkçası çok eğlenceli.
Aha en büyük kazandı.
Bakalım yeni harita nasıl?
Yasin bağırarak konuş da sesin daha çok gitsin.
Ya bana ne oluyor ya? Ben kendimi öldüreceğim.
90k 90k. Büyük ihtimal 500 yapacağım. 500 yok, 600 yapacağım. 600 yaptıktan sonra galiba taşıyabileceğim onu.
Ya Berat, bu ne? Beni göstermiyor ha.
Ha. Yasin kendisini göremedi. Adam çok kastı ki hepsini taşıyor. Manyak. Manyak manyak. Bırak lan, ben taşıyacağım. Bıraktı vallahi bıraktı. Ben bırak deyince bıraktı. <laughs> Vallahi bırak deyince bıraktı.
Ya ben taşıyayım şu an. Aha benimki 400'lerde.
Büyük ihtimal ben 600 oldum. Aha yavaş taşımaya başladım bak. Gördün mü? Süresi bitti, yavaş taşımaya başladım. Şunu yavaş.
Berat bunu taşıyabilir miyim ya?
600 oldum, 600. Sen kaçsın? 400. Yasin. Taşı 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 oğlum. Kas yap da hemen geçecek karşıya. Yeni haritaya.
Arabayı geç alabilir miyim lan? Arabayı.
Yasin ıkınıyor arabayı almak için. Ikınan Yasin. Oha Yasin. Baksana çok güçlü oldum. Bakalım taşıyabileceğim. Taşıyamazsam 700 kas isteyecek büyük ihtimalle.
La yürü.
Taşı.
Adam bizden çok otobüsler.
Taşıyamıyorum. Kaç tane kas istiyor acaba?
Oğlum 3 tane şey taşıyor. Fısla bu.
Bakalım ben de. Ya oğlum oyunda acayip şu an çok kişi girdi de ya. Adamda ping var.
Ya yürü git ya.
43K oldu. Oğlum 700 kas mı yapmamı istiyorsun benden ya?
Yürü git ya, git git.
O. Dur. Noob bak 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 noodle bak. Bak noodle. Ben mega noodle'um. <laughs> Mega noodle. Mega noodle'um abi ben. Havalara girmeyin, mega noodle.
Dev olursan galiba orayı açacağım. Oy. Birden 99.
Ha benim bunun özelliklerim olduğu için tabi aşağı kodex bırakacağım arkadaşlar açıklamaya.
Bırak lan.
Hatta oyunun linkini de açıklamaya bırakırım ya. Bu şu oyunu. Oyunun da linkini açıklamaya koyarım. Siz hemen girer oradan oynarsınız. Eğer Roblox indirilirse tabi.
Ben.
Para. Gücüm kalmadı. Gücüm kalmadığı için takas taşıyorum. Hep bunu taşıyoruz. Ne yapak? Fakir.
<laughs>
<coughs>
<laughs> Bakalım.
Yasin'e bak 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 bak. <laughs> Tipe bak. Bak bak. Ha, seni geçmişim neredeyse. Kaç tane taşıyabilirim bundan? Bundan en az 3 tane taşırım, evet. Yürüyorum neredeyse. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ey Berat, senin karakterin benden
Yasin 3 tane taşıyabiliyorsun ha. Vay. Kaslı olmuş Yasin. Yasin kaslı olmayı nereden becerdin bakayım? Nereden öğrendin kaslı olmayı? Oha benim kaslarıma oh oh. Görüyor musun? Kas çıkmış. Yasin'in teni beyaz ya. Yasin'in tenini değiştirelim arkadaşlar. Yasin'in teni aynısını benim gibi gerçekten yapalım. İnsan tenini yapalım ya. Baksana Yasin çok beyaz. Bakın arkadaşlar göstereyim size Yasin'in karakterini. Bakın arkadaşlar baksana. Teni beyaz, benimki insan teni. Yasin'de hiç ten yok. Beyaz ten. Ben beyaz. Gerçek hayatta ben de öyle olsam o efsane. Oo, ben gerçek hayatta sarışınım aslında. Sarıyla beyazım. Yasin gidiyorum. Yasin 3 tane taşıyorum Yasin.
O da kaplumbağında.
Geçeceğim Yasin. Yasin ben geçeceğim seni. Yasin ben geçiyorum. Yasin ben noobum. Yasin ben çok güçlüleri taşıyayım. Gel Yasin bunları taşı bakayım.
Tamam ben lootumu alayım. Vıy vıy vıy.
Yasin ilk ben geçtim seni.
Git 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 gücü yap, gücü yap.
Oy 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 6000 oldu öyle.
İlk kez ben küçüktüm daha Berat. Ben oyunda da Berat en o zamanlar geçmişti oyunda. En son ben Berat'ın yanına geldim.
Bana yetişti arkadaşlar. 100 enerji buldu 100. Enes bana ya Yasin bırak, Yasin adam kapacak Yasin. Oha Yasin hala kası var. Yasin'e bitmeyen kas yapmışlar. Arkadaşlar Yasin'e bitmeyen ezan okunuyor. Bırak lan lan. O çekeceğim ha.
Hadi lan gideyim şunu 13 tane taşım yukarı bana.
Arkadaşlar Yasin.
Bir tane taşım lan.
Aha 700 oluyorum. Gidip bakalım onu taşıyabilecek miyim?
Ben taşırım.
Yasin kaç kastın? Yok taşıyamazsın. Ben 400'de denedim olmadı. 700 oldu.
Berat beni beklersin.
Bekleyemem. <laughs> Gidiyorum arkadaşlar.
Berat
Gidiyorum bakalım olacak mı? Geçebilecek miyim karşı? Arkadaşlar deneyeceğim. Denemekte fayda var.
beni bekle, ben de gelin bari seni. Torunumu izlemeye.
Torunumu var. Yok lan torunun değil mi? Ya vallahi niye taşıyamayayım ya?
<laughs>
Aa taşıdım.
Vallahi.
Dur bakayım.
Hiç taşıyamam.
Biraz taşımışım ama. Dur bakayım taşıyabilecek miyim? Aşağı bakalım yetebilecek miyim? Gideyim. Aynı hala aynı yerdeyim. Yok geçilmiyor. Arkadaşlar büyük ihtimal 800 kas. Bu arada arkadaşlar oyunun devamını istiyorsanız like atarsanız hemen devamı gelecek arkadaşlar, Yasin'le beraber çekeceğiz.
Masayı ter içinde bırak.
He vallahi yanıyoruz ya. Çok sıcak.
Aslan zıplıyor muyum?
<laughs> Ulu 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 ulu. Yasin dur. Aa benim oyunum bug'a girdi. Ulu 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 ulu.
Berat ikimiz girelim.
Yasin gel seni taşıyayım. Ya keşke arkadaşımızı taşıyabilsek. Götürürüm Yasin'i taşırım.
Adam ancak iki tane taşıyor.
Fakir adam hani yazık. Noodle'muş. Ben bak sen Speed Noodle'sın, ben Vehicle Walk'ım. Noodle'dan çıkmışım yani. Ben acayip senden var ya, senden 10 kat güçlüyüm ben.
Selam abi.
Yasin'in kasına bak, kasına bakalım. Kas diyorum ya. Yasin neredeyse 500 olmak üzere. 3 tane daha kas yaparsa 500 olacak.
Oğlum acık yavaş gidiyor.
Gittikçe büyüyorum ama ben. Kas yaptıkça gittikçe büyüyorsunuz arkadaşlar. Hem de daha güçlü kas. Daha kaslı oluyorsunuz. Bu şekilde daha kaslı oluyorsunuz işte.
Rurururu. Rurururu. Garibanlar bir tane, gariban iki tane ancak zor taşıyor. Yazık değil mi la?
Yo yazık değil. Hemen 744 oldum ben. Ne ara 744 oldum ağzına tüküreyim.
Berat ayı kadar olmuş.
Tabi öldüm. Kaslıyımdır.
Oğlum sus.
İşini iyi bil Yasin. Kaslıyım oğlum ben, artistlik taslama. Yasin! Yasin beni. Yasin tuvalete bindim. Yasin beni götürüyorlar. Dur hele Yasin, hepsini birden taşıyacağım. Ben de kaslıyım artık. Bakayım. Uy Yasin. <laughs> Yasin kaslı olduğum için taşıyorum.
Adam değilsen kime bulaşın oğlum?
Şeklin kim var lan senin değil. Şeklim sana lan. Delme Yasin. Kas. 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 Kas.
Lan kas.
Kas. Kas. Yasin gel kas yap.
Tamam beni bekle.
Kas. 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 Kaslandım arkadaşlar. Kas.
Bu arada ben de kasladım ha. Ben
Yok sen azıcık kassın. Onu taşıma lan, o çok hafif. Bebek misin? Arkadaşlar Yasin bebek olduğu için bebek şeyleri taşıyor. <laughs>
Hızla.
Al.
Bana vermeyin ki onu ya. <laughs>
Bak ben 6 tane taşıyorum, izleyin. Bir tane de şundan aldım. 6 tane de bundan alıyorum. Oha Yasin bunlar yok taşıyamıyormuş. Bir tanesini. Bir tane şundan bırak. Bir tane bundan bırak. Bak taşıyorum şu an. Kaslıyım oğlum.
Berat'a yaklaşıyorum.
Şunu deneyeyim. Neyse arkadaşlar bu videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Like atarsanız devamı gelecek. Seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Yasin bay bay.
Bye bye.